Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Osman Yıldırım. Kayseri Talas Kamber Köyü'nde dünyaya geldim. 1985 yılında köyümden ayrıldım ve Ankara'ya geldim. Ankara'da da inşaatta işçi olarak başladım ve daha sonra işçiliğimi ilerleterek işleri kendim yapmaya başladım. Daha sonra gayrimenkul danışmanlığı sistemine kadar yükseldik. Şu anda da gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Aynı zamanda inşaat işlerinde koordinasyonluk yapıyorum. Sizin de görevlerinizde başarılar diliyorum ve Türkiye için, milletim için, devletim için hizmet etmeye çalışıyorum.
Teşekkür ederiz.
Saygılar.
Peki kaç yılından bu yana hizmet vermektesiniz?
Resmi olarak 1996'da şirketimi kurdum.
Hı hı.
96'dan beri de halka ve hakka hizmet etmeye çalışıyorum.
Peki inşaat alanında bugüne kadar gerçekleştirmiş olduğunuz projeler nelerdir?
Şu ana kadar yaptığım ben alsat üzerine çalıştım.
Hı hı.
Aynı zamanda da restorasyon, dekorasyon işleri yapıyordum. Bunlarla ilgili de iç dekorasyon üzerine yoğunluğum vardı. Ve bu yaptığım işlerden dolayı da bugüne kadar alsata yönelmemizdeki gaye de komple eskiyi alıp, restore yapıp yeniye çevirme niyetiyle başladık. Daha sonra onu geliştirip daire döşedik. Aynı televizyondaki evim şahane sisteminin belki de ilk başlangıcını biz yaptık. Çünkü evimizdeki dairenin konforunu yapıp vatandaşa hem sunum hem gösterim hem de orada konaklama misafirhane gibi kullanarak onların evindeki anahtarlarını değişim yapıp biz onların eski evini alıp onarıma geçtik. Onlar da bizim misafirimiz oldular. Daha sonra da evlerini bitirdiğimiz zaman onlara bir sürpriz yaparak eskiyi getir yeniyi götür sistemiyle bu işe başladık.
Gayet güzel. Şimdi emlakçılık denince akla ilk gelen güven. Bu nedenle müşteriler emlakçı tercih yaparken nelere dikkat etmeliler?
Evet. Öncelikle kayıtlı bir emlakçı olup olmadığını odalarına, ticaret odasına veya levhalarına bakarak onların gerçekten bu işi yapıp yapmadığını, bir de geçmişine bakmalarını öneririm. Çünkü biz bugün 20 yılı geçkindir bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
20 yıl önceki müşterimiz dahi memnuniyetsizlik hissedersek onu memnun edebilmek için gerekirse evini yeniden yaparız.
Gayet güzel. Sizin de bildiğiniz gibi sektörde yalnız değilsiniz, rakipleriniz de var.
Teşekkür ederim. Evet.
Bu nedenle neden müşteriler sizleri tercih etmeliler?
<laughs> Şimdi hep yenilikçiyiz. Biz her fikre saygı duyarız. Ama fikirsizler hariç. Çünkü biz fikirle öncüyüz. Yaptığımız her işte öncü olmaya çalıştık. Çünkü bir numara olmaya çalışıyoruz. Herkesi amacımız memnun etmek. Hiç kimseyi ötelemek değil. Biz herkesin talebini, isteğini alarak onların isteği üstünde daha güzel şeyler vererek biz o başarının ve teşekkürün tevazülü olmaya çalışıyoruz.
Onunla da şöyle örnek vereyim. Anahtarı getir 100 doları götür diye bir kampanya başlatmıştım. Ki bundan dolayı da bütün emlakçılar rahatsız olmuştu. <laughs> Yani alırken, satarken vatandaşlar bize danışmasını da ücretsiz diye slogan atmıştım. Çünkü vatandaş alırken satarken yanılıyor. Bir malın değerini bilmeyen herkes emlakçıyım diyor. Biz de ondan rahatsız oluyoruz. Ki bundan dolayı da birçok vatandaş emlakçıdan korkuyor.
Evet.
Korkmasının sebebi de şu, kayıtlı bir emlakçı piyasada olmadığından biz buna ilginde çalışmalar başlattık. Emlakçılar Koordinasyon Çalışması diye bir çalışma başlatmıştım. Burada da emlakçı arkadaşların kendi bölgemde, kendi mahallemdekinden başlayarak araştırma yaptım. 290 kişiyle istişare kurdum ve bunun içerisinde 97 tane resmi kayıtlı emlakçı buldum. Ki buna devletimizin de milletimizin de duyarlı olmasını ben de bekliyorum. Çünkü ondan biz de zarar görüyoruz. Milletimiz de aldanıyor, yanılıyor. Daha sonra kandırıldığı zaman bütün emlakçılar zan altında kalıyoruz. Ondan dolayı da devletimizin bu kayıt dışı çalışanları denetlemesini cani gönülden bekliyoruz.
Evet, zaten emlak sektöründe de yaşanılan en büyük sıkıntılardan, sorunlardan biri de bu olsa gerek.
Evet.
Peki başka ne gibi sorunlarla, sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz?
Şundan dolayı sıkıntımız var. Kayıtlı olan emlakçılara da devlet tarafından, maliyeden, vergi dairesinden, yani birçok kurumsal kuruluşların bunlara üzerindeki baskısından rahatsız. Çünkü en ufak bir şey olduğu zaman onların ilk yapacağı şey kayıtlı çalışan vatandaşa ceza kesmek.
Evet.
O da bütün esnafları yılgınlaştırıyor ve adaletsiz bir sistem ortaya getiriyor. Kayıt dışını öne çıkarıyor, kayıtlı olanları da tamamen kayıt dışına yitiyor. Ondan dolayı da bundan rahatsızız.
Peki ileri dönük hedefleriniz, planlarınız nelerdir?
İleriye dönük hedefimiz şu, biz aslında ticaretin de bir plan çalışmasını yapmıştık. Onda da ticari kart sistemi diye bir sistem oluşturmuştuk. Bütün devletimizin Ticaret Bakanlığı'nın bu kartı aslında ticaret odası, maliye, vergi dairesi gibi bizi 50 kapıda yormaktansa ticaret yapacağım diyen bir vatandaşa ticari kartı verip bütün sermayesini de o kart üzerine yükleyip bütün ticaretini de o kart üzerinden yönlendirirse ne kaçakçılık olur, ne vergi adaletsizliği olur, ne de haksız bir kazanç olur. Çünkü ticaret yapan ticaret kartı olmalı.
Evet, kesinlikle haklısınız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Saygılar sunuyorum efendim.
İyi çalışmalar diliyoruz sizlere.
Sağ olun. Ben de sizin çalışmalarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bizleri yer verip de gerçekten duygularımızı dinlediğiniz için bütün dinleyen vatandaşlarımıza da teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Saygılar efendim.